Doktor Bey. Doktor Bey yok mu?
Ne yapacaksın doktoru?
Gözümü göstereceğim de.
Nesi var gözünün? Aslan gibi adamsın, bu yaşta gözlük mü takacaksın?
Yok, gözümde bir şey yok.
Ha, buraya dalga geçmeye geldin.
Ha, tablo oynayacağız doktorla. Olur mu canım?
Doktorun boşuna vaktini alacaksın öyle mi?
Yok yok, doktorun vaktini almayacağım, imzasını alacağım. Ben bir tane klipörtör alacağım da, buna ehliyet lazım tabii işte, heyet raporu için geldim.
Ha, doktor bey yemeğe çıktı.
Ana, peki ne yapacağız şimdi?
Biz ne güne duruyoruz oğlum?
Peki sen bana bakabilir misin?
Tabii ben on iki yıllık operatörüm. Elimden ne yürekler ne böbrekler geçti. Oturunuz.
Elini gözüme sürme mi?
İyi, iyi. Kağıdını bir bakayım. Otur. Gulülü. Gulülü.
Güllü.
Güllü.
Emin'in karısı.
Ha. Senin okuman var mı?
Çat pat bir şeyler çıkarırım.
Bak benim okumam yok ama bu resimleri ezbere bilirim, beni kazıklamaya kalkma, tamam mı? Ne göstersem doğru cevap ver. Bak.
Tamam.
Tamam. Soruyor şimdi. Bu nedir?
A.
İyi. Peki bu ne?
L.
İkisi ne etti?
Kırmızı.
E, iyi. Peki bu ne?
A.
Peki bu ne?
T.
İkisi ne etti?
Beygir.
Bu nedir?
O amuda kalkmış M. Yani amuda kalkmış M. Dübülü be.
Dübülü. Dü, dübül, dübülve.
Dübül dübülüyü, dübülü be, dübülüyü. Dübülüyü, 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 dübülüyü.
Dü, dübül, dübül, ha, dübül, dübülüyü.
Dübülüyü.